No.
Just going to eat. Now I go.
Okay, your name Nam too?
Me?
Yeah?
Me Ahmet.
Yes.
I'm Ahmet.
Bye bye.
Ahmet, yes.
I think your Vietnamese name is Nam.
Yes. His name is Nam, not me.
<laughs> Your name is Nam too.
<laughs> No, okay.
<laughs> That's a good name.
I am also Nam. <laughs> Okay bro, see ya.
<laughs> Okay, see you.
Güne başladık arkadaşlar. Şu anda hostelden çıktık. Harika bir Vietnam sabahından günaydınlar. Pazarlar kurulmuş böyle gördüğünüz gibi. Havada efsane harika bir hava var. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Kahvaltı için şeye gideceğim. Bugün kahvaltıyı buradaki küçük bir market zinciri var arkadaşlar. Oraya gidip orada yapmayı düşünüyorum. Oradan bir kahve alacağım. Ondan sonra kahvaltımı orada yapacağım. Size de şöyle etrafı göstererek devam edelim. Motorcular burada. Teyzemiz burada işinde gücünde. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Güzelce bir kahvaltımızı yapalım.
Nice to meet you.
Hello, how are you?
Fine. Where are you from?
Türkiye.
Turkey.
Yes.
Oh, is China.
You? China.
Yeah, I love Istanbul.
Ah. Sorry?
Istanbul.
İstanbul. You was in Istanbul.
Yeah.
Bu arkadaş da İstanbul'a gelmiş önceden. Which city from?
So beautiful, so nice.
Which city you are from China?
Istanbul. Yeah, I'm from Beijing.
Pekin.
Yeah, Beijing.
Ah, Pekin. Okay. Nice to meet you, my friend.
Yeah.
See you.
See you. Bye bye.
Bu arkadaş da Çin'den gelmiş. İstanbul'da bulunmuş önceden. İşte yol arkadaşlar size bunu katıyor. Yani yolda sürekli birileriyle karşılaşıyorsunuz. Hikayelerle dolu bir hayatınız oluyor. Yani o yüzden arkadaşlar her zaman yola çıkan kişiler bir adım önde oluyorlar. Kahvaltı yapacağımız yere doğru gidelim şimdi. Herhalde dışarıda 35 derece falan sıcaklık var. Noodle'ları yediğiniz şeyler bunlarla yiyorsunuz. <laughs> Böyle noodle'ları yerken yediğiniz stickler arkadaşlar bunlar. Vietnam tamam, bazı konularda mesela hijyene çok çok sadık biriyseniz problem yaşayabilirsiniz. Yolda yürürken böyle deliklerden falan fareler falan çıkabiliyor işte. Kara fatma falan çıkabiliyor. Onları artık görmezden gelmeniz lazım. Bu Asya ülkelerinde biraz normal arkadaşlar. Çünkü çok fazla rutubet var, sıcak var, yağmur yağıyor, yeşil bir ülke. O tarz şeyler çıkıyor. Yani şu tarz mesela şu delikten içeri girseniz kim bilir neler çıkar. Ama onları aldırmayın arkadaşlar. Ben de ilk geldiğim gün böyle baktım kara fatmalar yürüyor yerde. Artık görmemezlikten gelmeye başladım. Burası da Hanoi'nin en turistik bölgesi. Tam böyle Avrupa'yı bir mimaride yapılmış bir kilise, katedral.
Çok sıcak bir hava var burada şu anda. Vietnam yanıyor arkadaşlar. Yani özel bir nedeni var mı bilmiyorum ama buraya sürekli çocukları getiriyorlar bu şekilde. Çocukların burada fotoğraflarını çekiyorlar. Belki dini bir şey olabilir ya da yeni yılla alakalı bir şey olabilir. Her gün her sabah buradan geçerken farklı okullardan gelmiş çocukları burada görüyorum. Tiplere de bakar mısınız? Çok tatlılar ya. Şimdi söylediğim gibi arkadaşlar Circle K. Şuraya bir geçelim sağ salim. Circle K. Şu markete gideceğim arkadaşlar. Bunun balkon kısmı var. Hemen şöyle üste doğru çıktığınız zaman oradan bir kahvaltılık bir şeyler alayım. Bir kahve bir de kruvasan. Neyse. O yukarıda da kahvaltı yapacağız. Hadi oraya doğru gidelim. Şuradan giriyorum şimdi. Şöyle menüler var arkadaşlar. Oradan bir şeyler seçeceğiz. Şimdi burada yumurta var. Bu yumurtaları ekmeğin içine atacak. Şuradan da sebze katacak içine. Şimdi ayarlıyor. Kahve de aldım. Bu haşlanmış yumurtalarla buradan bir şeyler karıştıracak. Ondan sonra yukarıda yiyeceğiz. Hadi bakalım. Ayarlıyor şimdi. Şuradan ayarlıyor. Ekmeği ısıtıyor. Bu markette her şey var arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek her şeyi görebiliyorsunuz. Bu marketin üst kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Sonra yemeğimi aldım, kahvemi aldım. Buraya geldim. Kahvaltım sadece 1,5 dolara yaptım arkadaşlar. Güzel oldu, uyguna geldi. Hem de 2 tane yumurtalı sandviç harika oldu. Kahvem de harika bu arada. Güzel bir kahvaltı oldu. 1,5 dolar gibi bir şey verdim. Gayet de güzel kahvaltı yaptım. Artık deneyimledikçe öğreniyorsunuz. Ben normalde başka bir yerde yapıyordum kahvaltıyı. Orada arkadaşlar her gün 3 dolar veriyordum. Artık buradan yiyorum. Niye iki katı para vereyim ki yani? 1,5 dolara gayet güzel kahvemi içiyorum. Güzel de böyle yumurtalı bir sandviç. Yarın da buraya geleceğim bu arada. Gayet başarılı. Yani bedava ya 1,5 dolar. Yani arkadaşlar ne yapın ne edin Vietnam'a gelin. Vietnam güzel, insanları harika. Yani şu anda burası benim Asya'daki 3. ülkem. Ama şu ana kadar söyleyebilirim. Vietnam number one. Bir de burada arkadaşlar çalışmanın yaşı yok. Bak bu teyze mesela burada sebze satıyor. Burada bir şeyler çıkartmış. Belki de ilk defa beni izleyenler de olmuş olabilir bu videoda. Tekrardan bilgi vereyim arkadaşlar. Vietnam'a geliş arkadaşlar 25 dolar. Vietnam vizesi arkadaşlar sadece 25 dolar. Kendiniz başvurabiliyorsunuz. 3 gün içerisinde sonuçlanıyor.
Beni Instagram'dan takip ediyorsanız orada adımları yazdım zaten. Oradan bakabilirsiniz. Herhangi bir acenta tarzı bir şeye gerek yok. Kendiniz sadece 25 dolara vizeye başvurabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi 3 gün içerisinde de arkadaşlar vize sonuçlanıyor. Vietnam turizme açılmış arkadaşlar. Daha fazla turist çekmek istediği için artık biraz daha işlemleri kolaylaştırıyor. Bilginiz olsun. Şöyle devam edelim. Bu ablalar mesela burada bir şeyler satıyorlar. Bu bölgeye geldiğiniz zaman Vietnam için de gelmeyin. Yani gelmişken etrafındaki ülkeleri de gezmenizi tavsiye ederim. Benim yaptığım gibi. Mesela Kamboçya'ya gidebilirsiniz. Laos'a gidebilirsiniz. Tayland'a gidebilirsiniz. Ondan sonra Singapur, Malezya. Yani etrafındaki ülkeleri de mutlaka gidin arkadaşlar. Çünkü zaten Asya'ya gelmişsiniz. Zaten yüklü miktarda para harcayacaksınız. Gelmişken de bunları da değerlendirin arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Vietnam'da yapılan kahveler. Vietnamlar kahveyi çok seviyorlar. Her yerde böyle kahve dükkanları var. Şimdi ayaküstü küçük bir kaza oldu şurada. Kadın düştü ya. Kadın düştü. Yazık ya. Ayaküstü bir kaza oldu mesela. Çok fazla motor var yani olması normal ya. O yüzden arkadaşlar buraya gelir motor kiralarsanız dikkat edin. O yüzden arkadaşlar motor falan kiralarsanız aman dikkat. Çok fazla dikkatli sürmüyor bu arkadaşlar. Yani önce arkadaşlar güvenliğiniz. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Yavaş yavaş gidin. Şunları deneyebilirsiniz ya. Geldiğinizde ben denemedim. Ben direkt motor denedim ama şunları da deneyebilirsiniz. Fiyatını bilmiyorum ne kadar. Her zaman pazarlık edin arkadaşlar. Şöyle bir yer var. Burada mesela forma satıyorlar. Gördüğünüz gibi her şey var. Haaland. Ayakkabı var. Her şey var. Benim çantamda yer olsaydı ben kesin alırdım ya böyle bir şey. Şuraya girelim mesela. Şöyle bir girelim gelin. Burada ne varmış mesela. Burası da pazar. Şöyle yürüyelim içeri doğru. Hello. Şunlar varmış mesela. Erkek mi bunlar ya? Şöyle bir şey alayım mı ya?
Many kind.
This is for men.
For many.
How much?
150.
Bunlar arkadaşlar şuradakilere 150'ymiş bunların fiyatı. Yani o da yaklaşık olarak 6 dolar. How much this?
For you.
Ha, this is large. Large.
Aa, short together. Şöyle şortla berabermiş bu. Bu büyük ya. Okay. Keep it. 156 dolar arkadaşlar onlar. Aslında alabilirim ya. Şöyle biraz daha yürüyelim ama direkt gelip böyle almayalım. Vaktimiz var. Ne?
Greetings from Germany.
Germany.
Yeah.
I'm from Turkey bro.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Bu arkadaşlar da Almanya'danmış. Şöyle devam ediyoruz. Hacıya diyor mesela. Neyse bu. Burada da iç çamaşırları var mesela. Thank you. Thank you, thank you. I don't smoke. <laughs> Bu abiyle herhalde 5 kere falan karşılaştık. Her defasında beni unutuyor. Ben diyorum ki sigara içmiyorum. Ben arkadaşlar cumartesi günü geldim buraya. İlk gece iner inmez geldim. Şu arkamdaki mekanda bir couchsurfing etkinliği vardı. Direkt gelip oradaki yabancılarla buluşmuştuk. Şurada. Tabii şimdi artık bir lokal gibiyiz. Her yeri biliyoruz. O yüzden bir sıkıntı yok. Yani özgüvenimiz yerinde. İlk geldiğim gün tabii ben şaşırmıştım. Dedim bu kaos ne? Aynen şuraya gelip burada oturmuştuk. Şimdi her şey normal. Tam bir Vietnamlı gibiyim. Her şeye alıştım. Sadece şu motorlara bir alışamadım. Onun dışında her şey gayet güzel. Şöyle bir şey var. North Face. How much? This?
Hello. This one 600,000, my friend.
600.
250.
Şu 25 dolar arkadaşlar. Ben buna indirim yapar. 20 dolara düşürür bunu da. Böyle yürüyelim. Şu nasıl? Bu da güzel. Burada gelen bütün markalar var. Hello. You can sleep. <laughs> Abla uyuyordu <laughs> şeyin altında. Şöyle North Face'ler var. Ya şunları aslında kesin almam lazım ya. Niye benim çantamda yer yok ya? Çok güzeller. Ben şunları çok beğendim ya. Bunlar çok sıcak tutuyor. Harika sıcak tutuyor arkadaşlar bunlar. Ama çantada yerimiz yok. Keşke diyorum bazen. Bazen diyorum ki acaba sırt çantalı gezmesek mi? Ama sadece söylüyorum. Bizim amacımız arkadaşlar dünya turunu sırt çantalı tamamlamak. Bunlar da herhalde 600 bin yani 25-30 dolar falan para ister bunları. How much is it? This?
Việt Nam đồng 1 million.
1 million. Şu da çok güzel. Ya bilemedim ya. Çok güzel şeyler var da. 700. 700 binmiş. Şimdi az önceki çocuk başka fiyat söyledi, başka fiyat söyledi. Made in Vietnam kocaman bu şekilde yazıyor arkadaşlar.
Hello.
Đi vào trong đi.
How much this down? Just this?
So this one I sell 350,000 dong.
350.
Yeah, this one the waterproof. No waterproof is cheaper. 250.
This is the waterproof.
Yes.
Those the 450.
This one I sell 450.
50 bin. Let me calculate how much euro is it like.
Where from sir?
Türkiye.
Turkey.
Yes. Şöyle şunlardan var.
This one the wind stopper.
Yes, for the wind, right? What is this?
Rain jacket.
It's for the rain.
Yeah.
Ah, how it looks this one?
You want?
Do you have here?
Here.
Ha, şöyleymiş. Bu da yağmurdan koruyor. North Face'in. Daha gerçekten bilmiyorum ne kadar korur ama. This is my favorite.
Yeah.
But the problem is I don't have place in my luggage. I like them.
Bring home.
They are normally very good, but I don't have place. You also have a lot of bags. Thanks so much, my friend. What's your name?
My name Quang.
Juan arkadaşlar.
Nice to meet you. <laughs>
Nice to meet you. Come on.
Yeah, very good. <laughs> See you.
Thank you, my friend. Come on. Böyle bir yerde arkadaşlar. Şöyle nar suyumuzu da aldık. Şöyle nar suyumu içtim arkadaşlar bu arkamda görmüş olduğunuz mekanda. Valla dürüst olmak gerekirse nardan fazla memnun olmadım. Güzel bir nar suyu beklerdim ama zaten nar suyu kırmızıda değildi. Neyse, şikayet etmiyoruz. Şunu şöyle gideyim bir çöpe de atayım. Şöyle biraz yürüyelim. Çok beklentilerimi karşılayan bir nar suyu olmadı bu arada. Daha güzel beklerdim ya. Olsun. Yolda devam ediyoruz yine. Vietnam ve Vietnam'daki motor sikletler arkadaşlar. Bu arkadaş da burada sigarasını içiyor mesela. Onu sordum arkadaşlar benim kaldığım oteldeki arkadaşa. Bu normal tütün değil dedi. Bunun içerisinde bir şey var dedi. Neyse ben de detayını sormadım. Tam olarak anlamadım yani ne içiyor o. Ama normal bir sigara değilmiş. Ben zaten sigara ve sigara ürünlerine kendim karşıyım. Hiçbir şekilde tüketmiyorum. Diğer bir tavsiyem de arkadaşlar size. Geldiğiniz zaman bütün kafeteryalara gidin böyle. Farklı kahve satan yerlerden farklı farklı kahveler deneyin. Benim en güzel deneyimim olmuştur zaten. Böyle hep her gittiğim yerde farklı bir lezzette içiyorum. Yani birisi daha acı oluyor, birisi daha tatlı oluyor. Aynı kahve ama farklı bir sunum yapıyorlar. Zaten yumurtalı kahveyi kesin listenize alın. Öyle hani ismi gibi yumurtayla alakası yok. Çok güzel bir kahveydi. Sadece ismi yumurtalı, üstü böyle kremalı gibi bir şey.
Geldiğiniz zaman arkadaşlar bütün, bütün mekanlara gidin. Farklı farklı kahveler deneyin. Zaten 1 dolar 2 dolar arasında değişiyor kahve fiyatları. Şu arkamda görmüş olduğunuz mekanlar gibi binlerce mekan var arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şöyle. Harika harika. Her yer bu şekilde zaten. Meyve suyu, çay, kahve satılan yerlerle dolu. Aman emin değilim ya. Bu ne ya? Emin değilim çünkü mezarların boyutuna şaşırdım. Bu mezar mı? Tam ne olduğundan emin değilim. Neyse devam edelim. Diğer şaşırdığım bir şey arkadaşlar. Normalde çoğu ülkede yaşlı kesimi çok fazla görüyordum şeyde. Ama Vietnam'da bunu ayırt edemiyorsunuz. Yani 30 yaşında diye düşündüğünüz kişi 15 yaşında çıkıyor. Ve bu arada arkadaşlar Vietnam'da çok genç nüfus var. Onu fark ettim. Yani sürekli gençler sokaklarda. Özellikle ben bunu sevdim Vietnam'da. Çünkü mesela Tayland'dayken lokal insanı ayırt edemiyorsunuz. Yani ayırt ediyorsunuz ama çok fazla turist olduğu için lokalle iletişiminiz biraz zordu. Benim için en azından, ama burada mesela dün gece sokakta yürüyorum. Zaten onların Vietnam'dan olduğu belli. Sokakta yürüyen kişilerin. Size karşı sıcakkanlılar. Size soruyorlar nerelisin diye. Türkiye diyorum. Düşünüyorlar ve bilmiyorlar. Çoğu kişi Türkiye diye bir devletten haberleri yok. Ben hemen açıyorum tabii Google'dan. Gösteriyorum. Zaten önemli olan da bu arkadaşlar. Sadece gezmek değil. Gezerken bir şeyleri paylaşmak. Gezerken ülkemizi tanıtmak. Kültürümüzü tanıtmak. O yüzden bu gerçekten çok önemli. Böyle insanlarla karşılaştığınız zaman böyle gösterin arkadaşlar. Türkiye diye yani. Haritayı gösterin. Ve onlar da bizim sayemizde Türkiye'nin nerede olduğunu öğreniyorlar. Hatta bir tane çocuk bana ben acaba Türkiye'ye gelip üniversite okuyabilir miyim diye sordu. Ben bir fikrim olmadığı için fazla bilgi veremedim. Dedim büyükelçilikle iletişime geç falan. Bir Vietnam düşünsenize, üniversiteyi okumaya gelmek istiyor Türkiye'ye. O yüzden arkadaşlar sadece gezerken gezmek değil, bizden de onlara bir şeyler katmaya çalışın. Bu benim size nacizane tavsiyemdir.